Başlangıçta, bildiğimiz evrenden önce, karanlıktan ve boşluktan başka hiçbir şeyin olmadığı bir zamanda, Allah vardı. O, var olan tek varlıktı, derin enerjiye ve sonsuz bilgeliğe sahip bir güçtü. O her şeyin ilkiydi. Allah sınırsız yaratıcılığıyla sayısız yıldız, galaksi ve gezegenle dolu bir evren tasavvur etmiştir. Her biri kendine özgü ve güzel olan her türden canlının bulunduğu, hayatla dolu bir dünya hayal etti. Sevginin, neşenin ve mutluluğun yeşerdiği bir yerin hayalini kurdu. Allah tek bir sözle evreni harekete geçirmiştir. Karanlık parlak bir ışıkla delindi ve boşluk maddeyle dolmaya başladı. Yıldızlar doğdu, galaksiler oluştu, gezegenler şekillendi. Yavaş ama emin adımlarla evren bugün bildiğimiz evrene benzemeye başladı. Allah daha sonra dikkatini kendi gezegenimiz olan dünyaya çevirdi. Dağlarını, okyanuslarını, göklerini büyük bir özenle yarattı ve her detayına sevgisini döktü. Daha sonra her birine benzersiz bir amaç ve rol vererek yaratıklarına hayat verdi. Bir zamanlar hiçbir şeyin olmadığı bu evrende artık çok şey var, Allah'ın yaratma gücünün ve sonsuz bilgeliğinin bir kanıtıdır. Gece gökyüzündeki her yıldız, yeryüzündeki her canlı, her çimen yaprağı onun sevgisinin ve yaratıcılığının simgesidir. Bugün bile kendimizi yalnız veya kaybolmuş hissettiğimizde, Allah'ın her zaman yanımızda olduğunu ve yolculuğumuz boyunca bize rehberlik ettiğini bilmekte teselli bulabiliriz. Hiçbir şey yokken de vardı, kıyamete kadar da orada olacak. Onun bize olan sevgisi değişmez ve sonsuzdur. O halde, sessiz anlarımızda, kalplerimizin dinginliğinde, hiçbir şey yokken Allah'ın var olduğunu hatırlayalım. Ve ne olursa olsun Allah her zaman var olacaktır.